Bu e, tedarik zinciri içerisinde Türkiye'yi nerede görüyorsunuz? Ee, e, evet diyeceksin. Evet. Akşam güneşi de bana vuruyor. Anlamadım niye. <laughs> Evet Merih'ciğim.
Evet, <clears throat> genel anlamda Otto Group'un stratejisi içerisinde Türkiye pazarıyla ilgili olarak önümüzdeki yıllarda bir artış planlanmıyor. Bunun çok çeşitli sebepleri var ama sonuç itibariyle bugün Bangladeş bile biz dört yüz adeti kabul ettiği dönemi düşünecek olursak ki şu anda yaşıyoruz, pandeminin içinde yaşıyoruz bunu. Biraz önce çok doğru şeyler söylendi, dijitalleşme, e, sürdürülebilirlik ama e, biz özellikle Otto International olarak yaptığımız işin yüzde elli beşi üç yüz adet ve altı orderlarda. Model sayısının yüksekliği, artikel sayısının yüksekliği çok farklı ve detaylı bir organizasyon gerektiriyor ve bunun dışında çok şanslıyız, inanılmaz güçlü bir ekibimiz var ve hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Ee, Türkiye olarak biz bütün approval'ları, ölçü tablosu hazırlanmaktan, hazırlanmasından e, Türkiye'de approve edilmesini ve müşteriye sunmaya gerek kalmayacak şekilde müşterinin güvenini kazanmış durumdayız. E, bu bizim için gerçekten çok büyük artı ama e, biraz önce Bestseller'dan arkadaşımın söylediği gibi e, sadece üç yüz adet üretmek değil, bunun kumaş ayağında yaşadığımız fiyat farklılıkları, e, istenen e, ister istemez küçük adetler yapıldığından ve küçük e, miktarlarda kumaş kullanıldığından, aksesuar kullanıldığından istenen fiyat farkları e, maalesef işimizi büyütmemizi engelliyor. Çok açık söylemek gerekirse e, yüksek adetlerde e, yalın üretim yapılıyor ve verimlilik üzerine çalışılabiliyor. Bence Türkiye'nin şu anda yapması gereken en önemli şey, tabii ki Şenol'un adetleri çok güzel e, baktığınızda L C Waikiki'nin ve orada bir verimlilik çalışması yapmak kolay. Yani kolay derken göreceli olarak üç yüz adede göre yapmak daha kolay. Bence online gelecek bütün markalar için. E, bu sadece Otto Group'un şeyi değil. Yani bu, bunu bütün markalarda göreceğimiz normal bir outcome olacak pandemi sonrasında. Zaten bekleniyordu. Bence bu hızlanacak. E, Türkiye olarak ne yapmalıyız? E, üç yüz adet veya dört yüz adetleri nasıl imalatçının para kazanabildiği anda ve müşterinin kabul edilebileceği bir fiyatla sunabiliriz? Buna çalışmalıyız. Bu konuda kafa yormalıyız. Ee, değerli imalatçılarımızdan bizim beklediğimiz bu. Ee, ikincisi, dijitalleşmeden bahsediyoruz. Dijital tasarımcı diye bir iş tanımı doğacak yakınlar, yakında. Hala halihazırda var ama bunu technical designer, e, Creative Designer diye adlandırabiliriz ama netice itibariyle bu karakterin yapacağı iş ya da iş tanımı kesinlikle dijital tasarım yapmak olacak ve e, aynı zamanda design sensitivity'si olan ve kalıptan da iyi kötü anlayabilen bir şeyden, e, bir karakterden bahsediyoruz. Bunu nasıl bulacağız ofisler olarak veya imalatçılar olarak? Üniversiteler bunun neresinde? T G S D neresinde? Biz imalatçı olarak ne yapıyoruz? Bu konuda ne gibi bir çalışma içerisindeyiz? E, şeffaflık ve sürdürülebilirlik konusu artık bir gerçeklik. Bunu, bunu e, bütün sadece fabrikalar ve atölyeler için değil, kumaş fabrikaları için de e, beklenti içerisinde e, müşterimiz. E, özet olarak baktığımızda yapacak çok işimiz var. Gerçekten benim hep söylediğim şey şu: Türkiye inanılmaz bir kaynak ama sonunda gelecekler, yakında gelecekler. Çünkü biz yakın marketiz demekle maalesef e, müşterilerimiz adım atmıyor. Şu anda hepimizin yaşadığı bu birkaç, birkaç aylık çıkışta benim gördüğüm şey tabii ki birikmiş olan bir talep şu anda karşılandı ve eminim ki ilk, önümüzdeki yıl çok çok daha iyi olacak. E, çünkü market olarak daha çok fashion satıyoruz ama son dönemde casual ürünler daha çok ön plana çıktı. Gecelik pijama öne çıktı, tişörtler, denimler öne çıktı ki bunlar bizim never out of stock dediğimiz e, basic sayabileceğimiz itemlar. E, ben tekrar şunu söylüyorum, biz elbiseyi daha çok üretiyoruz. Daha komplike ve fashion olduğu için, özellikle Türkiye marketi için. Ve Spring Summer'da biliyorsunuz Avrupa'da pandemi yüzünden event, wedding, party olmadığından dolayı ister istemez e, bize etkisi daha büyük oldu e, bu pandeminin. Ama ben eminim burada da bir ertelenen talep var ve bu da yakında e, realize olmaya başlayacak. Mesela ben <clears throat> Aralık ayı için çok e, güzel şekilde tekrardan müşterilerimizin gerçekleşen taleple birlikte e, bize tekrardan kayacaklarına çok inanıyorum. Ama Türkiye olarak ne yapacaksak e, özellikle verimlilik konusuna kafa yorup e, küçük adetleri yapıyor olmanın e, sıkıntılarını hepimiz biliyoruz. Ama bunu bir şekilde realize etmemiz ve daha fazla küçük adet yapıyor olmamız lazım. Flexibility e, gerçekten ve gerçekten bizim için şart. Evet.
Çok teşekkür ederim Merih. Ee,